ULUSOY Un'un temelleri kurucu başkanımız Fahrettin Ulusoy'un 1969 yılında kendi zaire dükkanını açarak iş hayatına adım atmasıyla başladı. Fahrettin Ulusoy'un daha iş hayatının ilk gününden edindiği bir un fabrikası sahibi olma hayali ise 8 Ocak 1991'de ULUSOY Un'un faaliyete geçmesiyle gerçeğe dönüştü. Şirketimizin dönüm noktalarından ilki ihracat hamlemizin başlamasıyla oldu. 1995 yılında Sovyetler Birliği'nin yıkılması sonrası ortaya çıkan ülkelerin un talebini karşılamak için kapasitemizi artırdık. 180 ton gün olan buğday işleme kapasitemizi 240 ton güne yükselttik. 2003 yılına geldiğimizde Çorlu Tekirdağ'daki 400 ton gün buğday işleme kapasiteli fabrikamızı kurduk. Bu sayede artık sadece komşu ülkelerde değil, uluslararası deniz aşırı pazarlarda da aranan bir ürün olmayı başardık. 2007 yılında şirketimizin üretim faaliyetlerinin yanında ulusal pazarda gerek ithal gerek yerli tahıl ticaretine de başlamış olduk. Böylelikle ham maddemiz ile üretim arasında bir sinerji yakaladık. Transit tahıl ticaretinde özellikle Karadeniz Havzası'ndan temin ettiğimiz ham maddeleri tüm dünyadaki müşterilerle buluşturduk. Şirketimizin önemli dönüm noktalarından biri de Borsa İstanbul yetkililerinin ziyareti sonrası hızlanan halka arz fikrinin 20 Kasım 2014 tarihinde gerçekleşmiş olması. Bu tarih hem şirketimizin kurumsal gelişiminde hem de yatırım hamlesinin başlamasında bir dönüm noktası. Bu bağlamda Borsa İstanbul ile tanışmamız şirketimizin diğer faaliyet alanlarındaki yapılanmasında da bizi harekete geçirdi. 2015 yılında Ulidaş isimli lisanslı depoculuk şirketimizi kurarak Türkiye'nin tarımsal üretiminde devrim niteliğindeki bu sektöre biz de adım atmış olduk. Şu anda Çorum Alaca'da 42 bin ton, Yozgat Sorgun'da 67 bin ton ve Kırıkkale Çerikli'de 60 bin ton kapasiteli 3 lisanslı depomuzla Türkiye'nin çiftçisine, tarım sektörüne ve tüm paydaşlarına hizmet vermeye devam ediyoruz.
Halka arzımız sonrası şirketimizin büyüme stratejileri çerçevesinde bir kez daha kapasite artırma gerekliliğimiz ortaya çıktı. Projelerini 600 ton olarak başladığımız fabrikamızı gelecek hayallerimizi daha da büyüterek 1800 ton gün olarak revize ettik. 25 milyon dolarlık bir yatırımla 1200 ton günlük kısmı tamamlanan ve faaliyete geçen yatırımımızla sektörümüzde çok daha güçlü bir pozisyon elde ettik. 2021 yılının sonunda 1800 ton günlük kapasiteye ulaştığında bu tesisimizle beraber toplam üretim kapasitemiz günlük 2700 tona yükselecek. Böylelikle halka arz öncesinde 900 ton olan günlük kapasitemizi 2700 tona çıkararak 3'e katlamış olacağız. Bu konuda sadece şirketim için değil, ülkem için de böyle bir tesisi kazandırdığımız için gurur duyuyoruz. Bu tesis sadece üretim kapasitesi ile değil, depolama kapasitesi ve teknolojisiyle ülkemizin gıda güvenliğinde çok önemli bir rol oynuyor. Pandemi döneminde üretimin kesintisiz devam ederek sofralarımıza unumuzun, ekmeğimizin ulaşmasını çalışanlarımızla beraber hep birlikte sağladık. Yıllık 8 milyon ton un tüketilen Türkiye pazarında şu anda %2'lik bir pazar payına sahibiz. ISO 500'ün 2019 yılı üretimden satış rakamlarına göre belirlediği listede ise 380. sırada, sektörümüzde ise 5. sırada yer alıyoruz. Orta vadede bu payımızı %5'e çıkarmayı hedefliyoruz. Bu bağlamda yurt içi pazarlama ve satış faaliyetlerimizi tek bir elde organize edebilmek için 2019 yılında Alfa ve AŞ bağlı ortaklığımızı kurduk. Böylelikle pazarlama, satış ve pazar payında daha ileri gitmek için gerekli altyapımızı oluşturmuş olduk. 1995 yılında başladığımız ihracat yolculuğumuzda bugün dünya üzerindeki 92 ülkeye ununu ulaştıran bir şirket haline geldik. 2019 yılında ihracatımızı %150 artırarak 55 milyon dolara ulaştık. Ve bu sayede sektörde ihracatını en hızlı yükselten ikinci şirket olduk. Türkiye'nin gerçekleştirdiği ihracatın %6'sını tek başına ULUSOY Un yaptı. Orta vadede hedefimiz bu rakamı %10'a çıkarmak.
Ticari faaliyetlerimizin daha da kapsamını genişletebilmek için 2018 yılında bağlı ortaklığımız olarak İsviçre'de Rolvek isimli şirketimizi kurduk. Çok kısa sürede elde ettiğimiz ticari başarı ile Rolvek, buğday ile beraber mısır, soya, küspe gibi diğer ham maddeleri de portföyüne katarak 1 milyon tonun üzerinde bir işlem hacmine ulaştı. Faaliyetlerimizdeki büyüme ile beraber finansal performansımızda da aynı başarıyı yakaladık. Halka açıldığımız 2014 yılında 931 milyon TL olan ciromuz 2019 yıl sonunda 3 milyar TL'yi aştı ve böylelikle %230'luk bir büyümeyi başarmış olduk. Aynı dönemde 35 milyon TL olan FAVÖK rakamımız %357 büyüyerek 160 milyon TL rakamına ulaştı. İlerleyen yıllarda da yıllık ortalama %20'lik bir büyüme hedefliyoruz. Yatırımlarımızın çoğunu tamamlamış olmamızın finansal performansımıza olumlu etkilerini önümüzdeki yıllarda hep birlikte göreceğiz. Ana hedefimiz hızlı büyümemizi sürdürürken sağlıklı bilanço yapımızı korumaktır. Bu bağlamda finansal risk yönetimi uygulamalarını etkin bir şekilde kullanıyor ve takip ediyoruz. Ulusoy'un aslında ihracatta sadece bir ticari başarı değil, hem de kutsal bir görevi yerine getirmenin gururunu yaşıyor. Çünkü şirketimiz Birleşmiş Milletler Gıda Programı'nın, Filistin Mültecilere Destek Programı'nın, Kızılay'ın en önemli tedarikçilerinden biri. Bu sayede dünya üzerinde gıdaya ihtiyaç duyan herkesin yanında olmanın mutluluğunu taşıyoruz. Buğdayın tarladan başlayıp soframıza uzandığı yolculuğunda, üretiminde, ticaretinde, depolanmasında, her anında yanında. Bizim hikayemiz kurucumuz Fahrettin Ulusoy'un bir gün un fabrikası sahibi olma hayaliyle başlayıp bugün 2029 yılında Türkiye'nin en büyük tarımsal sanayi şirketi olma ve 2069'da kuruluşumuzun 100. yılında dünyanın en büyük 10 tarımsal sanayi şirketinden biri olma hayaline dönüştü. İşte bu yolculukta bu hayale ortak olan şirketimizin yöneticileri, çalışanları, Müşterileri, tedarikçileriyle beraber biz bu hedefe hep birlikte yürüyoruz. Un sanayi gibi geleneksel bir alanda bile sürdürülebilirliğin, çalışmanın, istikrarın nasıl güzel sonuçlar vereceğini hep birlikte yaşadık. Eminim ki bundan sonra da yatırımcılarımızla, çalışanlarımızla, tüm paydaşlarımızla beraber önümüzdeki hedeflere doğru durmadan hızla ilerleyeceğiz.